En tarz, en havalı yarışma programı Bu Tarz Benim'den herkese güzel bir gün diliyoruz sevgili izleyiciler. Ekran başına hoş geldiniz. Haftanın tam ortasındayız. Artık bundan sonrası eleme gecesine geri sayım. Heyecan adım adım yükseliyor. Eleme gecesine doğru giderken yıldızlar daha da kıymetli hale geliyor. Bakalım bugün kimler yıldızlanacak ve neler konuşacağız, gündemimiz ne olacak? Hep birlikte adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi hazırsanız eğer işte karşınızda Bu Tarz Benim'in muhteşem kızı.
Teşte misiniz? Hoş geldiniz. Nasılsınız güzellerim? Harika görünüyorsunuz. Şöyle topluca bir nasılsınız? Gerçekten öyleymişsiniz. Bol şans diliyorum. Lütfen oturabilirsiniz. Sevgili jüri üyelerim, siz nasılsınız?
Canım.
Ay teşekkür ederiz. İşte çiçekler, böcekler. Böyle bahçeme geldim.
Kuşlar.
İşte arkadaşlarım. Ondan sonra özlüyorum biliyor musun? Burada kavga ediyorum. Sonra da özlüyorum Ivana'yı.
Bu bağımlılık yapıyor bir süre sonra zaten.
Hayır, benim sinirlerimi bozuyor. Mesela böyle bak. Bir şey söyleyeyim, önüne bakarak inadına yapıyor.
Ay aşk olsun, aşk olsun valla.
Sabahattin.
Haftanın tam ortası, artık eleme gecesine doğru geri sayıyoruz. Yıldızlardan ne haber bugün? Böyle bol bol var mı?
Ben son birkaç gündür bayağı böyle bir huysuzum yıldız konusunda.
Aa, ben hiç kimseye vermemişim.
Hepimiz. Yani hepimiz
Artık
Geçen,
öyle.
Kuşların sesini duyamadık zaten.
geçen gün birine verdim, dün dün. Kime verdim unuttum.
Misafir de o da. Misafir, gelen
Yani misafir var.
Aa yo, şeye verdim.
misafire verdi.
Gizleme.
Ya da Nur'a da verdiniz galiba.
Gizem'e verdim.
Nur, değil mi?
Yok, Nur'e vermedik.
Yo.
Gizem'e mi verdik dün?
Nur'a da verdik.
Ay kim kuş gördü söyleyin.
Abi doğru.
Verdik verdik.
Nur'a da verdik.
Nur'a ve Gizem'e verdik.
Ah Gizem'miş.
Evet, iki yıldız.
Bugün nedir durumumuz? Bize, bize bir şey, yani umut verecek bir şeyler söyleyin. Çok az kaldık, bir avuç.
Vallahi bugün Özlem'i görmek istemiyorum.
Aa neden?
Kaç hafta Özlem'i çok görmek istemiyoruz ama.
Yıllık artık yıllık.
<laughs> Biz düğünde özleme doyduk galiba. <laughs>
<laughs> Artık Özlem kendine gibi geliyor.
Özlem'in o kına gecesi, o evlenme artık yemin ederim onu eğer bir yine böyle bir şeyde görüm dışarı yollayacağım. Kendi tarzında gelsin.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah o zaman.